Gebelikte meme kanseri nadir de olsa gördüğümüz bir durum. Sıklıkla görüntüleme yöntemlerinden çok hastanın eline kitle gelmesiyle tanı konulan bir durumdur. Hatta kişi gebe olduğu için bazı görüntüleme yöntemleri de mümkün olmayabilir. Yine de ultrason ve biyopsi yapabiliriz. Ameliyat da yine yapılabilir. Ancak kemoterapi gibi, radyoterapi gibi ameliyattan sonra yapılması gereken bir takım ek tedavilerin yapılmasında gecikme yaşanabilir. Sonuç olarak gebelikte meme kanseri tedavisi tamamen tümörün durumu, gebeliğin evresiyle birebir ilişkili bir durumdur ve her hastada o hastaya özel olarak planlanır. Cerrahi tedavi yani meme ameliyatı hastanın gebe olup olmamasıyla ilgili bir prosedür değildir ve gebeliğin hemen hemen her evresinde güvenle yapılabilir. Uygun şartlarda yapılan bu ameliyatlar anneye ve bebeğe zarar vermez.